Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yapmayı unutmayın. OCM Yapım'ın dün gece yılbaşına özel düzenlediği akşam yemeğine tüm Yalı Çapkını ekibi katıldı. Yalı Çapkını dizisinin genç oyuncusu Afra Saraçoğlu, Duru Güzelliği ve şıklığıyla yine adından söz ettirmeyi başardı. Güzel oyuncunun dün geceden yeni karelerini sizler için paylaşıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.